Evet çocuklar, kenar isimlerini yazarken biliyorsunuz ki KL kenarı demiştik. Kenar yazımından sonra bir de kenar uzunluklarının sembolü var. Mesela KL kenarının uzunluğu 6 santimetredir diyelim. Bu şekilde KL kenar uzunluğu sembol ediliyor. Sembolleşmeyi devam ettiriyorum. LM ve MK şeklinde yazdım. Sonra siz örnek uzunluklarla kendinize örnek sorular da yapabilirsiniz. Defterinize farklı farklı. PR uzunluğu, RS kenar uzunluğu ve SP kenar uzunluğu şeklinde ne yaptım? Sırayla yerleştirdim. Y, T, T, V ve V, Y şeklinde isimlendirdim. Üçgenlerin köşelerini isimlendirelim demiş. Üçgenlerin köşelerini K, L, M şeklinde ne yapabiliriz? Büyük harfler kullanarak yazabiliriz demiştim. A, B, C, A, B, C, X, Y, Z, X, Y, Z büyük harfler kullandım. Üçgenin açılarını sembole ederken açılar köşelerdi biliyorsunuz. Doğruların birbirini kestiği ve aralıkların oluştuğu yerlere ne diyorduk? Köşe diyorduk. En az iki tane doğrunun birbirini kesmesi gerekiyordu ya da iki ışının, iki doğru parçasının. Evet, şimdi açıları sembol ederken şapkayı kullanmayı unutmuyoruz çocuklar. Şu şapka işaretini. K köşesi, L köşesi ve M köşesi yani açısı. İşte açılar böyle anlatılıyor. L açısı, M açısı. Açılar sembole edilirken bir küçük açı yapmış oluyorsunuz yani siz de. P açısı, R açısı ve S açısı. Gördük mü? Hepsini tek tek yazmalıyız mutlaka ve büyük harf kullanılıyor. İşaretler de oldukça keyifli değil mi? Açı olduğunu bir kez daha hatırlamış olduk soru çözerken. Farklı farklı kaynaklardan elinize geçen bütün soruları çözmeye çalışın. Çözemediklerinizi de bana sorun mutlaka, WhatsApp yoluyla soruları yollayabilirsiniz. Aşağıda verilen üçgenlerde istenilen bölümlerin isimlerini yazınız. Evet, burası neyi anlatıyor bize?
Neyi anlatıyor? Köşe yani açıyı anlatıyor. Değil mi? Burası neyi anlatıyor çocuklar? Kenarı anlatıyor. Değil mi? Evet. Biz buraya nokta olarak gösterildiği için köşe ismini kullanıyoruz. İçeriği gösterseydi açı ismini kullanacaktık. Şimdi aşağıya bakıyoruz. Yine neyi göstermiş? Başka bir kenarı göstermiş. Çünkü üçgende kenar 3 tane. 1, 2, 3. İşte burada açıyı göstermiş. İçeriği göstermiş çünkü bize. Değil mi? Açı ne yaptık? Yazdık. Ne verelim buraya? A. Buraya isim vermemize gerek var mı? Gerek yok. K, L, M derseniz L, M kenarı diyebilirsiniz. Evet, size kalmış çocuklar. Şimdi kapatalım.